Kaç kilo ağırlığımız varsa vücudumuzda yürümeyelim?
Şöyle mesela 1.60 olan veya hani 1.65 olan bir ablamızın kilosu kaç olmalı? Bu standart, dünya standardı 5 aşağı 60 eksi 5 veya 65 eksi 5 60 kilo idealidir.
Kaç? Bir dakika, yani 1.65 boyun varsa 60 kilo olacaksın.
60 kilo olacak.
1.60 boyun varsa 55 kilo olacaksın.
Aynen.
Peki yaş burada önemli değil mi?
İdeali bu. Yaş...
Mesela atıyorum, şöyle söyleyeyim size bir dakika. Diyelim ki 60 yaşında birisi.
Hı hı.
1.65 boyunda 55 kilo olmalı.
Hayır, 60 kilo olmalı. 1.65 ise boyu 60 kilo olmalı.
60, yani 60 yaşında da olsa.
5 aşağı. Erkeklerde 60 da olsa 80 de olsa ideali böyle.
Hocam o gençlik yıllarındaki kilo değil mi? <laughs> Nasıl ulaşacağız ona?
Evet ama işte şöyle bakın, sağlam vücuttayken olan 60 kilonun zararı 70 yaşındayken olan zararın kadar değil.
Oo.
70 yaşında zaten dağılmaya yüz tutmuş, bozulmuş kıkırdağın üstüne siz aynı 20 yaşındaki 60 kiloyu bindirdiğinizde hasarı artırıyor.
Bu yüzden de diyorsunuz yani yolda yürümek yerine yüzmeyi tercih edin.
Yaş, tabii yaş ilerledikçe yükün azalması lazım. Maalesef tek tek ters orantılı gidiyor. Yaş ilerledikçe kilo artıyor. Doku bozuldukça kiloyu yüklüyoruz biz. Bu da çok ciddi hasara sebep.